Umarım soruları çözebilmişsindir. Ama çözemediysen şimdi ben çözeceğim. Artık iş güç enerji ile alakalı konu anlatımı kısmını geçtim. Artık soru çözerek sorular üzerinden sana iş güç enerjiyi daha iyi bir şekilde öğrenmeni sağlayacağım. Ve bu konuyu seninle daha iyi bir şekilde oturtmaya çalışacağım. Şimdi önemli olan zaten fizikte soru çözebilmek. Konuyu anlıyor çocuk zaten. Veriyorsun formülü, kapıyor formülü. Ezberlesin, istediği kadar uğraşsın, kafasına kazısın, ne yaparsa yapsın. Ama sorular çok çeşitli. Bu öğrencinin soru çözebilmesi lazım. Eğer soru çözemiyorsa sıkıntı. Zaten fizikte YGS'de bakın, LYS'de bakın arkadaşlar. Çok zor sorular gelmiyor. Uç sorular gelmiyor. Tamam, birkaç tane seçici soru olabilir. Ama bunlar zaten sınavın yani artık belirleyici bir faktör ileri seviye için. Ama fizikte o kadar da ağır sorular sormuyorlar. Yalnızca şaşırtıcı. Öğrencinin mantığını, öğrencinin az önceki enerjinin korunumu diye yazdığım formülü bilip bilmediğini, yani ana fikri sınıyor arkadaşlar. Bunun için çok da zorlamadan güzel konunun ana fikrini sizde canlandırabilecek, ana fikrini hatırlatabilecek sorular çözeceğim arkadaşlar. Siz gerekirse videoyu önce dondurun. Soruları önce kendiniz çözmeye çalışın. Çözebildiğiniz soruyu tekrar izleyin. Çözemediğinizi zaten izleyeceksiniz. Çözebildiğinizi de tekrar izleyin ki bakalım doğru yoldan mı çözüyorsunuz? Ana fikriniz, ana mantığınız aynı mı diye bakalım arkadaşlar. Şimdi kütlesi 2m, hızı v olan bir cismin kinetik enerjisi E'dir. Buna göre kütlesi m, hızı 2v olan başka bir cismin kinetik enerjisi kaç E olur? Güzel bir soru. Kütlesi 2m. E kinetiğim neydi arkadaşlar? 1 bölü 2 mv kare formülünden yazılıyordu değil mi? Evet, kütle ve hızın karesi. E kinetiğim arkadaşlar E1 diyelim buna. E1'im eşittir. Şurada E olan yani. Bu da E'ye eşitmiş. Nedir arkadaşlar? 1 bölü 2 çarpı 2m kütlesi çarpı hızı da v kareymiş. V'ymiş yani v kare olarak yazdım. E2 bana sorulan şey eşittir. Kütlesi sabit. Kütlesi m'miş. Hızı da 2v'ymiş. 2v'nin karesi olarak yazdım. Şimdi eğer şunlar gitti. M v kare E ise diyeceğim. Buradan bakacağım hemen. 1 bölü 2 çarpı m çarpı karesi 4v kare yapacaktır. 2m v kare kaç e'dir? 2e'dir arkadaşlar. Şöyle güzelce yazayım. Yani cevabım 2. Evet, bu kadar basit. Geldim aşağıdaki soruya. Bu sefer de potansiyel enerjiyle alakalı bir soru var. Özdeş ve türdeş kütlelerden oluşmuş KLM cisimler şekildeki gibi konulmuştur. KLM cisimlerinin yere göre potansiyel enerjileri E, K, E, L, E, M olduğuna göre bunların önce ağırlık merkezlerini bulacağız. Zaten sıralama istemiş benden. Hemen şununkini gördünüz. Burası.
Bunlara H dersem değil mi? Bu H kadar. Yani MG H kadar olacak. Ama bunların bir de kütlesi var. Bakalım. Kütleleri hep eşit. O zaman direkt M diyebilirim. Uğraşmayın. Eğer kütleleri farklı olsaydı soru başka bir boyuta gidecekti. Ama burada kütleleri uğraştırmamış bir soruda direkt hepsini 4 tane 4 tane verdiği için kütleleri eşit. Sadece yükseklik istiyor. Ağırlık merkezini konuşmamızı istiyor. Şurada bakalım arkadaşlar. <clears throat> Şurada 3 tanesi altta. Bakın. Bir tanesi üstte. Bunların ağırlık merkezini konuşacağız. Bir de şurada mesela diyorum şunun ağırlık merkezi bura, bunun ağırlık merkezi bura. Bunlar arasında bir ağırlık merkezi bulacağım. Şimdi şu 3 tane ağırlık merkezini aşağı çekmez mi? Daha aşağıda. H'tan küçük. H'tan küçük. Değil mi? Peki burada şu iki tanesi, bu iki tanesi. Bunların ortasında bir yerde olacak. Yani biraz daha H'tan yukarıda olacak değil mi bu ağırlık merkezi? Bu da H'tan büyük. H'tan büyük. Tek tek hesaplamama gerek yok. Bakın H'tan küçük, H'tan büyük diye yazdım. O zaman EM büyüktür diyorum. EL o da büyüktür. EK. Melek geldi. Bakalım melek hangisinde? C seçeneğinde. Bu kadar basit arkadaşlar soru. Geçtim. Yarıçapları birbirine eşit. Türdeş KLM dik silindirden yükseklikler sırasıyla verilmiş. Silindirler bir konumdan iki konuma getirilirse yere göre potansiyel enerjileri için ne söylenebilir? Şimdi örnek veriyorum arkadaşlar. Şu M cismi hakkında konuşalım. M cismi önce yere göre potansiyel enerjisi ne kadar? 3H bölü 2 kadar değil mi? EM'den bahsedelim. EM 1 diyelim buna. 1 bölü 2. Kütlesi zaten değişmiyor. 3H bölü 2. Peki. Burada M'nin ne olmuş? Yerden yüksekliği, ağırlık merkezinin yerden yüksekliği değişmiş değil mi? Ne kadar değişmiş? H artı 3H bölü 2 olmuş. Yani yerden daha da yükseldiği için bunun potansiyel enerjisi artmış. M'ninki artmış arkadaşlar. Bakın iki seçeneği eledik. Daha sonra geldik L'ye. L'nin arkadaşlar 3H'ı 1 var. Burada bir H'ı var değil mi? Kaç tane? 4H tane. Peki L nereye gitmiş? Buraya gitmiş. Bakın arkadaşlar. 4H gelmiş. H da buradan gelmiş. Ne olmuş? 5H olmuş. Ne olmuş L'ninki? Artmış arkadaşlar. L'ninki artmış. Şunları şöyle çizelim. L'ninki de artmış. C seçeneğini de eledim. Şimdi geldim K'ya. K'nınki arkadaşlar bakın bariz azalmış. Aşağı doğru gitmiş. Potansiyel enerjisi ağırlık merkezi aşağı doğru indiği için 12'de azalmıştır. Yani cevabım A seçeneği. Küçük bir yorum sorusu.
Geldim burada acayip bir soruya. Sürtünmeli, mürtünmeli, katsayılar falan filan işlem yaptıracak galiba. Şekilde KLM yolunun K noktasından ilk ıssız harekete başlayan X cismi, dilim dolanıyor bazen, özür dilerim. M noktasında duruyor. Şimdi arkadaşlar bir cismi atıyorsunuz burada. Eğer duruyorsa sürtünme var. Enerjisini azaltacak, özür diliyorum. Azaltacak, enerjisini harcayacak bir şey lazım. Şuradaki sürtünmeden bahsediyor bu. Evet. KL bölümü sürtünmesizmiş. Bunu atmış. Çok güzel. Yağlı ballı kaymaklı aşağı doğru gelirken bakıyorsunuz burada sürtünme bunun enerjisini azaltıyor ve M'de durduruyor. LM bölümü sürtünmeli ve sürtünme kuvveti sabit. LM 2KL olduğuna göre, yani eğer siz KL'ye x derseniz burası 2x'ymiş. Evet. Buraya 2x dersek burası x metre olarak. Şöyle M yazalım isterseniz buralara. X cismi olduğu için karışmasın. LM yol arasındaki sürtünme katsayısı nedir? Şimdi bu cismin buradan atıldığı anda ki kinetik enerjisi, yani buraya kadar ki kinetik enerjisi, kazandığı kinetik enerji burada sürtünmeyle beraber harcanıyor değil mi arkadaşlar? Şimdi bundan konuşacağız biz. İlk hızsız harekete başlıyor. Şimdi arkadaşlar burada bakın bir üçgenim var. 37, 53, 90. Buna ne diyorduk biz? 37'nin karşısı 3, bunun karşısı 4, bunun karşısı 5 diyorduk. Doğru mu? Eğer ben buna 5 dersem, buradaki yol hani m diyor. Mesela buraya ben ne diyeyim, 5m diyeyim. Şuraya 10m diyeyim arkadaşlar. Şurası ne? 4m. Şurası da 3m. Şimdi bunun potansiyel enerjisi arkadaşlar 3 m g h değil mi? Yani 3 dediğim şey burada zaten h'tan gelen şey. M'ler karışmasın diye bu şekilde yazdım. Bu arkadaşlar sürtünme olan KMG'ye dönüşecek değil mi? K'yı soruyor. M ne? 10M ve G'si var. Şu G'ler gitsin mi? Evet. O zaman burası arkadaşlar gördüğünüz üzere şu M'ler de gittiği zaman 3 bölü 10 geliyor değil mi K? Evet, çok güzel. 3 bölü 10 geldi. 0,3. Bu kadar basit arkadaşlar. Bu soruyu da geçtim. Şimdi burada karşımda iki tane soru var. Hangisini çözeyim ilk başta? Şuradan başlayalım. Birden başlayalım. Önce şunu anlatsam diye düşündüm ama. X noktasından serbest bırakılan cisim Y noktasına kadar çıkabilmektedir. Çok güzel. Buradan atılmış. Burada bir enerji kaybetmiş. Buraya kadar çıkabilmiş ancak. Bunun sahip olduğu enerji 3 mGh değil mi? 3H yükseklikte. Burada bir enerji kaybı var.
Burada ne kadar enerji kaybettiriyor onu bulacağız. Şurada tekrar kazandığı enerji nedir arkadaşlar? 2 MGH değil mi? O zaman burada MGH'lık bir kayıp var değil mi her seferinde? Evet. Bu cisim buradan geldi, MGH kaybetti. 2 MGH fırladı. Buraya kadar çıktı. Bu cisim tekrar buradan aşağı doğru kaydığı zaman 2 MGH hızla 2 MGH enerji buraya geldi. Sonra burada 1 MGH daha kaybedip buraya geldi. Doğru mu? Tamam. Daha sonra bu aşağı doğru gidiyor. Ve MGH enerjisiyle burada başlıyor harcamaya. Peki bu KL ve LM birbiri arasında eşit ise, evet soruda vermiş. Bunun yarısını MGH bölü 2, bunun yarısını MGH bölü 2 harcıyor mu? Evet hocam harcıyor. O zaman harcaya harcaya geldi geldi geldi. M'de bu cisim durdu demektir arkadaşlar. Çünkü MGH enerjisini bitirdi. Eğer bunun burada MGH bölü 2 olsaydı şuraya kadar gelebilirdi. L'ye kadar gelebilirdi ama burada M'e kadar gelebilir cisim. Aşağıdaki soruya geldim. K noktasından V hızıyla atılan cisim N noktasından geri dönüp sürtünmeli LM yolunun L noktasında duruyor. K noktasından kinetik enerjisinin LM arasında sürtünmeyle kaybolan enerji oranı. Şimdi bunu V hızıyla buradan fırlattığın zaman sen N noktasından geri dönüyor ve sürtünmeli LM yolunun L noktasında duruyor. Evet çok güzel. Buradan geldi arkadaşlar. Bunun burada bir potansiyel enerjisi var mı? 2 MGH diye. Var. Bir ışıkta bir sıkıntım var şu an. İsterseniz onu düzeltip öyle devam edeyim arkadaşlar. Özür diliyorum sizden. Evet gençler. Sorunu çözdük. Şimdi soruyu çözelim. Şimdi tekrar baştan alıyorum kafanız karışmasın diye. Bu buradan V hızıyla gönderildi. Buradan bir potansiyeli var. Bir de kinetiği var. Böyle geldi buraya arkadaşlar. Burada bir enerji kaybetti sürtünmeli de. Burada bu yukarı kadar çıktı. Yani buradaki enerjisinin önce bir kısmını burada harcadı. Sonra burada potansiyel olarak harcadı. <coughs> Biraz üşütmüşüm arkadaşlar. Şimdi buradaki potansiyeli 2 MGH değil mi? Evet. Bir de kinetiği var. 1 bölü 2 mv kare diye. Evet. Daha sonra burada arkadaşlar harcadığı bir enerji var. LM'deki ısı ile. E ısı diyelim buna. E ısı. Burada durduğuna göre bunu eşitleyelim önce bir. Burada kaybettiği enerji ve şuradaki potansiyele eşit bu. 3 mg H eşit. Şimdi burada 3 MGH'ı ya da 2 MGH'ı bu tarafa gönderelim. 1 bölü 2 mv kare. Yani şurada E kinetik olarak yazdığımız şey E kinetik eşittir E ısı artı MGH kadarmış. Evet. Şimdi arkadaşlar LM yolunun L noktasından geri dönüyor demiş. Burada L noktasından duruyor demiş, özür dilerim. Şimdi buradan N noktasından geri döndüğü andan itibaren ikinci denklemi kuracağım. Burada 3 MGH bir enerjisi var değil mi? 3 MGH. Burada durduğu için hızı yok artık. Yani şu E kinetik yok. 3 MGH enerjisine geliyor arkadaşlar. Burada Hala 3 MGH'lik bir enerjisi var bunun. Artık kinetiğe dönüştü bu. 3 MGH kadar bir kinetik enerjisi var. Ve bunun L noktasına kadar bunu harcıyor. Yani E ısım neymiş benim aslında? 3 MGH miymiş? E kinetiğim neymiş bundan dolayı? 4 MGH'mış. E ısı. E kinetiği soruyor galiba. E kinetik neydi? 4 MGH'tı. Şurayı silelim. Bunu 3 MGH'e oranını soruyor. Yani cevabım 4 bölü 3 olarak karşıma gelecek.